Kuntum hayra ummetin uhricet linnâsi te'murûne bil ma'rufi ve tenhavne anil münker ve tu'minûne billah. Sizler insanların iyiliği için ortaya çıkarılmış en hayırlı ümmetsiniz. İnsanlara iyiliği emreder, kötülükten sakındırırsınız ve Allah'a iman edersiniz. Allahu Teala kendisine iman edenlerin iyiliği emredip kötülükten sakındıran kişiler olduğunu ve bunların insanlar içerisine çıkarılmış en hayırlı ümmet olduğunu bize söylüyor. Dolayısıyla o en hayırlı ümmetin bir parçası olmak istiyorsak, Allah'a imanımızın gereği olarak iyiliği emredip kötülükten sakındıran o topluluğun birer parçası olmak zorundayız. Peygamber Aleyhisselam şöyle buyuruyor. Nefsim kudret elinde bulunan Allah'a yemin ederim ki ya iyiliği emredip kötülükten men edersiniz ya da Allah sizin üzerinize kendisinden bir azap göndermesi çok yakındır. Daha sonra dua edersiniz fakat duanız kabul olunmaz. Dolayısıyla biz Allahu Teala'nın o emri ve Peygamber Aleyhisselam'ın tabiri caizse bu tehdidini duyduktan sonra insanlara iyiliği emredip kötülükten sakındırmadan yerimizde durmamamız lazım. Çünkü insanlığın kurtuluşu buna bağlı.